Gireceksin karşım. Tamam mı? Among Us yazıyor. Bu değil.
Yani kardeşim savaş biletini aldığında biraz sana gösterdiğim yöntemle savaş biletini aldığında bu operatörü alacaksın ve yani güzel.
Bu değil. Among Us'un söyle. Dosya. Tamam. Among Us'a girin. Among Us. Hadi gelin Among Us oynayalım. Abam oynayalım.
bin yedi yüz elli iki bin başka bir operatör vermene gerek yok. Çok güzel yani. Aşırı güzel bir operatör. Gerçekten yani bin yedi yüz elliye gelse bu operatör ya da iki bine gelse çöp bir operatör. Yani düşünün bu geldi bin yedi yüz elliye ve bu adamı vurduğunda şuradaki desende gibi bir son efekt eklense
Hmm.
C S bir altı başlayak mı?
on numara bundan yenmez. Orada bir e, rekabet var.
Ka- Nasıl oluyor ben bilmiyorum ki.
S
Zaten herkes gösterdi büyük ihtimalle.
Hiç oynamadım hayatımda.
Ama ben de yine sizle beraber bakıyorum.
Elma.
Çok fazla spoiler var.
Jailbreak falan oynayalım.
Ne?
C S bir altı başlayalım mı?
Veya işte aralara bir yerlere spoiler koyuyordu.
Bende var zaten.
Bir önceki sezonda şu işaret, nerede o işaret?
Ne istiyorsun?
Şu karakterin arkasındaki işaret Icebox haritasında bir
Haydi şerif.
Hmm.
vesaire konulmuş. Yani o zaman demiştik bir karakter gelecek işte Japonya'dan gelecek samuray tarzı bir karakter gelecek.
Ne girelim ne girelim. Beyler
Kılıç diyor ama böyle bir karakter
Hı.
bir şey diyeceğim.
değil de yine Japonya'dan geldi. Yine bu modern bir samuraya benziyor ama efektleri, skillleri çok güzel.
Hı.
Bambaşka modernize edilmiş. Teknoloji üstü, efsane, çok tatlı.
Eee...
Evet, şu aldığımız koleksiyonlara bir girelim. Phantom'la başlayalım.
Aba güncelleme gelmiş.
Phantom'ı alamıyoruz ama yine de görelim.
Boş ver.
Neye güncelleme gelmiş?
Oynayalım mı C S bir altı?
Buna düştüm yani.
Dedin.
Buna ve buna düştüm.
C S bir altı oynayacaksa iki dakika.
Bu da çok tatlı. Yani bu da güzel ama e, bu, bu ve bu çok güzel.
Bende yok.
Aga beş yüz megabayt
Aldıklarımıza gelelim. Hem de değiştirelim bunları. Şöyle.
Oğlum niye arama kısmıyor?
elma.
Bir dakika. Shift up.
Önce giriş yaptığında tüm ücretsiz hediyeleri topladı. Geceleri A F K'da hep on...
Ee,
Neyi açalım?
bir dakika ya.
Şunu açalım. Onu açalım.
Oynayacağız mı? Hemen yükleyeceğim mi?
Oğlum hayır, biz şu an C S G O'da izliyorum. Anlamıyor musun?
Çok parlıyor. Niye parlıyor ya? Evet, o zaman bunu açalım. Ve kullanalım.
Ee,
Selman hani de- dedin ya böyle rekabet sezon ödülleri diye.
Başka neye geldi?
E kasa vermeyecek miydi oğlum?
Çerçeve geldi.
yok kan değiştirmişler. A attım ya chat'e, görmedin mi?
Hı hı. on tane verecek bana. Sen ustasın değil mi?
Kankam kas bir dakika sus be.
Konuşma.
Kanka kasa değil, kasa değil. Chat'e bak, chat'e bakmadım.
Tamam işte.
Kanka o, o otuz tane değil o.
Görüyorum oğlum. Destansı premium deste.
Onları da taktığımıza göre
Yani oğlum ben de on, on beş tane dedim ya.
Bak ee, sekiz tane, ay beş tane sekiz tane ne elmasa, on tane e, elite, on beş tane ustaya, yirmi tane efsaneye.
size aşağıya bir link. Tamam. Aşağıya Sonra dört tane de arkadaşınızın gönderip kaydettiğiniz,
Tamam. Ben diyorum ki sen ustasın değil mi diyorum.
Evet.
kaydolmamış
Tamam onu sordum sadece.
dört bir ay toplamda yirmi lira.
Kim düştü?
Sonraki ay yine davet kodunla beş kişi ya da dört kişi davet ettiğinde oradan da yirmi lira kazanacaksınız.
Evet.
Ve kırk liranız olacak cüzdanında. Şu an resimlerini koyuyorum.
Yeni yılın en iyi yerli dijital.
Ekrana koymuş olmam lazım. Gördüğünüz ya da görüyorsunuz şu an.
Oha.
Ee, bu şekilde para kazanıyorsunuz.
Zula şey seçilmiş.
Ne oluyor ne oluyor?
Ve bunu yine o uygulamanın içinde Valorant Point alarak direkt bin iki yüz elliyi buraya
Aga be.
Ee, is Oğlum Allah aşkına Arda kız şunun sesini ya.
gelip şuraya geliyorsunuz. Oradan aldığınız kod
Bize de dinletiyor sakat gibi ya.
Gel lan ha.
Şu an C
Oğlum ne zaman gireceğiz artık hadi ya.
Hı, bir dakika buldum.
Ya.
Ne oynuyorsun?
Yarım saattir lobiden bekliyoruz ya.
Heh buldum. Ekliyorum şu an. Ee, şeye geldim.
Bu beb gel biz çıkak valla girek ya. Vallahi bu ne.
Kanka bak ciddi diyorum, çok eğlenceli. Mirage.
Sen git Zlanda oyna kanka.
Hmm.
<laughs>
Arda çok boş yapıyorsun ya.
<laughs> Ama çok komik.
Botula. Çöpula.
Çok güzel.
Ama öyle.
Aa yanlış yaptık, güzel mi?
Yani ne yapak?
S
Tamam.
Yarım saatten beri bize yarım saatten beri map mi arıyorsun bot?
Ya oğlum.
Kanka hayır, map'i buldum. Heh bu aynen.
E, niye başlamıyor?
Ekle, ekledim map'i, bekle.
Ağlayan çok var ya. Neden böyle?
Hele hele Arda değil mi?
Hmm. Arda çok ağlıyorsun ya.
yok ki.
Hadi be.
Bir de çıktı bot.
Çıkmadım. Şaka yapıyorsun da bana ya. Şaka ya.
Al yoldaş oynuyor şu an.
Yoldaş oynamıyorum hayır.
W A S D her ben biliyorum.
Aa, abi şaka ya.
Ya
Başlat kanka oyunu biz yollaş gerek.
abi benle dalga mı geçiyorsun ya?
Evet.
Neden ya?
Ağla diye.
İşte bilmiyorum. Bir tane imposter olacak.
Ağla diye güldün mü?
Tamam abi yok mu?
Hı hı.
Ee, şu Mirage'yi sil. Prop yaz bakayım.
Ama insanların önünde öldürme.
Hadi.
Hayır.
Tamam beyler. Ee, ismini unuttum. Bir rekabetçi mi girelim?
Ha, oha ya.
Bir dakika, rekabetçi mi girelim? Hmm, verem up. Yoksa atölyeden güzel map girelim.
S- Selman.
Ee, şey var, neydi adı? Bir tane map var kanka. Aydın neydi lan?
Haydi.
Ne var?
Ne gireceksiniz gelin.
Sadece ben varım ya.
Ne gireceksiniz girin.
Evet.
Başlattığında gelirim ben.
Olsun.
Tamam. O zaman Rajvi kardeşim.
Bilmiyorum. Şimdi tıklayacağız.
Hayır, neden şunu anlamadım.
Herkes burada. Sarı sarıya.
Beyaz.
Turun.
Bir dakika ya. Kim o?
Aa, sakat diyor. Hayır. Ha, oyunu bilmiyorum. Yürü abim ya.
Ya oğlum mikrofonu kapa, öyle konuş ya.
Cidden ya.
Anasını.
Burada insan var lan.
Alt tab çek. Alt tab çekmeye çalışıyorum. Alt tab da çekilmiyor bu arada.
Bir de lan. Allah Allah.
E Diker C S'e girsene Diker.
Kanka C S bilmiyorum ya.
Gel oğlum, çok güzel harita açtık ya.
Çok güzel harita.
Hı hı. Ay çok güzel.
Hmm. Emin misin?
Hı hı. Hatta yayında oynuyoruz şu anda.
He. Merhaba düşüneyim.
Sen düşüne koy da biz ele başladık kanka.
Başlama başlama.
Yani on saniye falan var işte. Başlıyor.
Tamam bekle geliyorum.
Kanka.
Kim? Alvin Martin geldi.
E, yayına ne yazmışsın?
Mekip.
Mekiple takılıyoruz.
Muhteşem ekip anlamında, tamam. Yani M kısaltılmış.
Tamam.
Ekiple.
Lan nokta koy bari o zaman.
Hayır oğlum, niye? Mekiple.
Kim ağlıyor lan?
Kanka adamlar sevecek bizi, gel. Lan gelsene.
Heh, geldim.
Ben mi?
Diker sen de gelecek mi kanka?
Geliyorum kanka bekle.
Hayır. Spectator attım.
Bekler evlerim.
Geldim.
Ha, bu kambur muydu?
Aa vurma.
Ben seni öldürüyorum.
Hadi.
Oğlum koru beni iki dakika, beni koru.
Vurdum.
Ha şey bitmiş, V bitmiş, V bitmiş, tamam.
Kanka koruyorum.
Bana baksana.
Venom.
Açayım babacım, bekle. Versen şuradan bana. Ya yedi yüz elliymiş abi, bu ne ya? Hmm. M P. S V Bunny Up mıydı? E, M P miydi? S V.
S V.
S V.
Bak seviye çe çe ya.
S V ba Bunny Up niye gözükmüyor lan? M P de. Aa adam.
Ne oldu?
Tamam Bunny Up.
Ses ne?
Beni iki dakika korusanıza.
Ben kendimi koruyamam. Ama çalışırım.
Onu bana sal. Tamam.
Selam kardeşlerim. Tam
Aleykümselam.
Alıyorum ben pompalıyı.
alt tab çektim yanlışlıkla ya.
Neden kanka neden çıkıyorsun orada?
Tamam.
S M P Bunny. Yok abi, Bunny Hopping de çıkmıyor. S V Bunny Hopping konu kodum değişti. Ha, Auto Bunny değil mi? Bir dakika. Unutmuşum girmeyeli ya. Auto Bunny Hopping bir.
Hı. Abi çok kötü sesi var ben bunun.
Kız.
Ben sesini sıfır yaptım.
Kan kız.
İğrenç.
Arda abi ölme. Lan kavum yapma.
Ona.
Beleş para alacağız, alamıyoruz ya. Şu kaçtı? altı yüz elli güzel.
Bu arada çok saçma oyun değil mi?
Yok kanka, zombi defans.
Evet.
Bence çok saçma.
Gelecek misin sen şey diker?
Bir işim var da beş dakika.
He, anladım ben, tamam sen o işi hemen hallet de.
Kardeşim bak yanlış yanlara gidiyorsun bak Allah.
Tövbe tövbe. Selman yapamadığından dolayı. Kıskanıyor ya bizi. O yüzden. Öyle diyor.
Şimdi yani yapamıyorsan gerek yok. Ha.
Ha basma ona, basmayın basmayın.
Ya basma.
Ya Allah'tan basma.
Oğlum ölüyordum.
Venom.
Sus lan.
Basma kanka.
Kim bastı?
Hadi bakayım.
Ha bunu sana atabiliyor muyum? İstiyorsan atıvereyim.
Gençler selam.
Nasıl?
Kanka gelsene şuraya bir Arda. Sen, sen de gelsene.
Hı. Neden?
<laughs> Gel kanka gel gel. Ölmüyorum merak etme.
Hı hı, bence de.
Hı hı.
<laughs> Gel lan gel, korkma.
Boş yapma.
I like to go captain. Ara
Allah mermi bitiyor.
Buradan mı oynanıyor?
Kara kara captain.
Aa bak burada yukarıda bir şey var. Burada yukarıda bir şey var. Aa geliyorlar.
Ee yukarıdan vuralım gel. Selma <laughs> oha.
Hehe, ben yerimi buldum babacım. Ya kabım yanma.
Ya basma basma.
Oğlum para gelmiyor Arda.
Ne yapayım? Tam neyin ne olduğunu anladım.
Basma diyoruz sana. Sen map'i ilk kez mi oynuyorsun oğlum? Biz sen oynamadık mıyız?
Evet.
Allah Allah. Biz e, Hubeyb'lerle falan bayağı oynadık bu map'i.
İlk defa gördüm böyle mi?
Hani var ya zombi vuruyorduk.
O yüzden iğrenç diyorum.
Aha aynen aynen böyle altı e, kişi oynayan falan oynadık ya. Aha.
Oynayamayayım.
Kardeşim sağ. Adamlar iki üç tane S yiyor lan, ölmüyor.
Bunu devam mı bir yandan tek yemeleri.
Aha. Mükemmel.
Oha.
Evet gençler.
Öldün mü?
<laughs> Öldüm.
Ay bu çiğdi bot.
Oğlum salak arkaladı.
Ne yapayım?
Aha Aldi'nin de gidiyor.
Ay
Aldi'nin yüz canı kaldı. Aha geldim. üç yüz elli parayla ne yapayım ben ya? Bana silah atın.
üç bin elli, üç bin elli. Gel.
Kanka Arda gel.
Neredesin?
Salak atılmıyor ki silah.
Arda. Arda yer göstereyim gel.
E, buradan olduğunu biliyorum zaten.
Hayır bak gel. Bak burada kasa açılımı yapıyoruz.
Burada da mı?
E bas kanka buraya yedi yüz elli param varsa.
Ha. Bunu sana atamıyor muyum?
Hayır hayır. Yap kanka yedi yüz elliye yap bunu. E bas. Bak.
Oo.
Ne çıktı? Scar S S R. Uy.
Skor.
E bas kanka buna. Full E bas. E bas. Üstüne çıkıp E bas. Adam gelmiş.
Hı, verdi.
Bana, bana kill salın.
Nice.
Arda şu uzaktakileri indirsene.
Muhammed Tayyar.
Uzaktakileri indirsene.
Mermiler sınırsız mı?
Hayır değil.
Söyleseydin yani.
Bunlar ne yapıyor lan orada? Lan adam. Lan lan lan. Oğlum korusanıza. Evet. <laughs> Benim up tek kalmıştı.
Ölmüyorlar ki.
<laughs> Kanka.
Basayım mı?
Bas bence bas bas öleceksin yoksa.
Yok, bedava para kanka, boşver. Gelenlerin kafasına. O ne? O ne?
Ne ne kanka?
Mermi.
Kabuğum kardeşim.
Mermi alsın. Arda Arda Arda. Arda gelsene be Arda.
Hı, geliyorum.
Arkandayım. Arkandayım diyorum, geliyorum diyor.
Ha, Selman'mış bu.
Selo. Gel.
Tamamdır beyler, yayını kapatıyorum ben ya.